Bugün Azerbaycan'ın başkenti Bakü'deyiz. Resmi adıyla Azerbaycan Cumhuriyeti, Kafkasya'nın güzel bir köşesinde yer alıyor. Bu ülke, Batı Asya ile Doğu Avrupa'nın kesişim noktasında Hazar Denizi'ne kıyısı olan zengin bir kültürel mirasa sahip bir yer. Azerbaycan, Güney Kafkasya'nın en büyük yüz ölçümüne sahip ülkesi. Doğuda Hazar Denizi, kuzeyde Rusya, kuzeybatıda Gürcistan, batıda Ermenistan ve güneyde İran ile komşu. Azerbaycan, tarihi boyunca birçok ilke imza atmış bir ülke. Müslümanların çoğunlukta olduğu ülkeler arasında. bin dokuz yüz on sekizde kurulan Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti iki yıl sonra Sovyetler Birliği'nin etkisi altına girmiş. bin dokuz yüz doksan birde ise Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla tekrar bağımsızlığını kazanmış. Ülkenin anayasasında resmi bir din yok. Fakat halkın çoğunluğu Şii İslam inancına sahip. Sonuç olarak Azerbaycan zengin tarihi, kültürel mirası ve stratejik konumuyla dikkat çeken bir ülke. Hazırsanız Azerbaycan serisinin ilk bölümüne başlayalım. Selamlar herkese. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Azerbaycan serisine başlıyoruz. Hazırsanız video başlasın. Evet Baran, nerede şu anda?
Yeni Yasamal.
Yeni Yasamal. Peki kendini tanıtır mısın Baran?
Ben Baran Temizer. İnşaat mühendisliği bitirdim, son sınıfım. Öyle bizde durumlar böyle Fuat Bey.
Size bir önceki videodan bahsetmiştim. Bir kardeşimin yanına gideceğimi söylemiştim Bakü'de. Valla Bakü'den çok çağıran oldu. Baran buraya gelmemi çok istiyordu. Daha yani iki sene öncelerinde, üç sene öncelerinde daha yeni başlarken bile buraya gel, burayı görmen gerekiyor, gel gezdireyim seni falan filan diyordu. Baran da burada okuyor. Bir iki gün dinlendim, dinlendim burada arkadaşlar. Ben geldiğimde direkt çıkmadım. Çünkü biliyorsunuz bir önceki videoyu izleyenler Ermenistan'da yani <laughs> oradan Gürcistan'a, Gürcistan'dan Türkiye, Türkiye'den geri Nahçıvan'a vesaire bir günde dört ülke değiştirmiştim. Ya bir buçuk günüm yollarda geçti. Çok yorgundum. Bayağı yorgundum. Geldiğimde direkt yani dinlenmeye geçtim ya evde. Evden çıkmadık. Daha yeni çıkıyoruz evden. İkinci, e, üçüncü gündeyim. Yeni evden çıkıyorum. İzlemeyenler varsa da Ermenistan videosunu izleyebilir. Bir önceki video oradan buraya geliş yani. E, Gümrüğü göstermiştim. Ondan sonra böyle bir yolculuk videosu oldu. Ermenistan videolarını da izlemeyenler izleyebilir. Azerbaycan serisi başlıyor.
Merak ettikleriniz varsa Azerbaycan'la ilgili bu videonun altına yorumlarda yazabilirsiniz. Ben de sizin merak ettiklerinizi görmeye, göstermeye ve meraklarınızı gidermeye çalışacağım. Nasılsın Baran, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler.
Nasıl gidiyor?
Sizler nasılsınız? İyiyiz çok.
<laughs> Vallahi çok iyi dinlendim ya. İki gündür dinleniyoruz. Bayağı dışarı çıkmamı istiyordu. Gel seni dışarı çıkarayım diyorsun bana. Ama ben çok yorgundum. Bugün kendime geldim. Bugün toparlandım. Biliyorsun benim bel fıtığım da var zaten. Ee, bayağı yani zorluklar çektim.
Geçmiş olsun abi.
İran'da, Ermenistan'da ve en önemlisi bir buçuk gün boyunca yollardaydım ben ya. Uyuyamamıştım. on sekiz on dokuz saat uyuyamadım. O derece.
Senin yorgunluğunu abi buradaki tarihi eserlerle, güzel hikayelerle inşallah o yorgunluğunu o şekilde alıp
Aynen. A, o yorgunluğumu aldım. Yani sen sen zaten anlatınca o yorgunluğumu geçtim benim.
daha çok motive olursun abi, rahat.
Hadi bakalım. Haydi gidelim. Şu an neredeyiz?
Şu an inşaatçılar bölgesi abi burası.
İnşaatçılar bölgesi oluyor burası.
Evet. İnşaatçılar.
Mahallenin şeyin adı değil mi? Mahalle adı.
Aynen onun gibi bir şey oldu.
Metroya elli yani e, yarım manat veriyorsunuz. on liraya istediğiniz semte gidebiliyorsunuz. Bizim kartı kabul etmedi arkadaş, yardımcı olduk. Kendi kartını basacak. Bir manat verdik iki kişiye. Şimdi kart basacak. E oğlum biz az önce gün güllük güneşlik yerden gelmedik mi? Burası niye böyle?
Bakü'nün havası böyle abi. Bakü çok garip bir yer. Havası olarak.
Hayır şimdi biz metrodayken hava mı kötüleşti?
Yani hemen hemen. Saniyelik dakikalık olan şeyler.
Ciddi misin ya?
Evet evet.
Güneşliydi, sıcaktı.
Bakü.
Ben montu bile almayı düşünmedim.
Evet. Öyle oldu.
Allah'tan montu almışım ama.
Havasına güvenmeyeceksin abi Bakü'nün.
<laughs> Vallahi ya. Şu an neredeyiz?
Şu an abi içeri şehir metrosunun çıkışındayız.
Sanki Sovyet döneminden kalan binalar bunlar.
Aynen abi, bunlar özel yapılar yani. Çok değerli yapılar diyebilirim.
Eski mi bunlar yani?
Evet, arkada hemen içeri şehir var, Kız Kalesi var, Eskişehir olarak geçiyor burası.
Bayağı eski o zaman. Hı hı.
Çok önemli, çok tarihi bir yer.
Ya arkadaşlar metro yerin altındaymış. Bayağı yerin altında ama. Yani e, yürüyen merdivenlerle ne kadar? Bir dakikadan fazla sürdü bizim çıkmamız.
Bir iki dakika sürüyor.
Bayağı dikti merdivende. Haydi gidelim şimdi. E, nereye gidiyoruz?
Şimdi abi böyle ufak bir gezi. İçeri şehir tarafından Targovi'ye geçeceğiz. Targovi'den de diğer tarafa geçiş yapacağız.
Burası içeri şehir bilindik bir yer galiba.
Evet, bilindik. Çok turistik bir yer. Ee, çok insanların da gelmek istediği bir yer yani. Old City olarak geçiyor aslında burası. Evet evet.
Ya böyle binalara hayran kaldım ya.
Evet, özellikle e, Bakü, Azerbaycan'ın yapıları abi, mimari yapıları da olsun. Çok önem veriyorlar gerçekten bu konuda çok hassaslar yani.
Bozmuyorlar değil mi şeyi?
Hayır asla.
Yapı, değiştirmiyorlar. Bu, bu şekilde yapıyorlar.
Değiştirilmiyor. Evet, bu şekilde oluyor genelde.
Aa baksana ayrıntılara, kabartmalara falan. Muhteşem. Yani merhaba merhaba. Efendim?
YouTubersınız.
Evet.
Biliyor musun? Mer oturuyor, Mer.
Ne bu?
Bakı'nın meri, meri.
Burası mı?
Evet.
Allah Allah. Baya büyük yani, güzel yapıda ya burada.
İçəri şəhərə girmisiniz? İçəri şəhərə. İçəri şəhər.
Neresi?
İçeri şey teze götüreceğim daha ondan.
Hə, Azərbaycanın sonu.
Hı hı. Senin adın neydi?
Mənim adım Fəriddir.
Ferit'tir.
Hə.
Memnun oldum, ben de Fuat. Baş harflerimiz aynı.
Evet.
F. Şimdi buradan bahsettin sen bana.
Evet, evet.
Bu Azerbaycan Milli.
Altınla. Elmlər Akademiyası.
Bunlar altınla yazılmış.
Evet, evet. Öyle söylüyorlar.
Saf altın.
Evet, öyle, öyle söylüyorlar.
Bu, bu, bu bina çok mu eski peki?
Evet, evet.
Çok.
Bilmiyorum kaç yıldan beri kaldı ama eski olmanı belki de olabilir.
Sovyetler döneminden kalan bina olabilir mi?
Evet. Bunlar hepsi Sovyetler döneminden kalmış zaten.
Hmm. Bu da zaten üniversite.
Restorasyon yeniden kurma olduğu için güzel gözüküyor.
Hmm.
Hepsi.
Yeniden e, şey yaptılar, böyle restore mi ettiler?
Evet, evet. Evet, evet. Restorasyon.
Hasar görmüş deprem ve şeyden dolayı.
Evet, evet. Evet. Dizaynına falan baktığınız zaman e, eskiden kaldığı zaten biliniyor.
Evet, zaten kabartmalar ve detaylar çok güzelmiş ya.
Evet. Evet.
Yıldızlar altın mı peki onlarda?
Onları tam bilmiyorum.
Onu ama o şeyden eminsin.
Yazıyı, yazıyı yüzde doksan eminim.
Anladım.
Sabir Bağı bizde şair olmuş. Mirzə Ələkbər satirik şeirler falan yazmış. Gülmeli anlamda. Mesela onun bir şeirini söyleyebilirim. Ses salma yatanlar aylar qoy hələ yatsın. Yatmışlara razı deyiləm, kimse oyatsın.
Ş- şiir.
Şeir. Sarkazm bildiriyor.
Ha, şiir bu.
Evet, e, şiirin altında sarkazm yatıyor.
Sarkazm.
Evet, Ahmet Kayda diyor mu e, dışarıda oluyor depremler.
O ne? Evet, dışarıda oluyor depremler.
E, depremler.
Evet.
Kafamda siren sesi var. Öyle böyle bir şey.
Evet, tren sesi. Aa. <laughs> Ahmet Kaya'yı dinler misiniz?
Evet.
Sever misiniz peki? Her yerde çok dinleniyor ya.
Evet.
İbrahim Tatlıses, Ahmet Kaya.
Evet, evet. Evet.
Sevenleri çok. Sizin mezhep ne oluyor?
Benim mezhep e, her e, bir bölgede farklı. Yani benim olduğum bölgede Sünni oluyor.
Şii. Sünni, Şii var mı?
Ben ama Şiiyim.
Var değil mi?
Evet.
Karışık yani o zaman. Anladım. Tamam, çok teşekkür ederim. Tutmayayım seni.
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Çok memnun oldum Ferit.
Sağ ol kardeş.
Kendine iyi bak.
Ee, yağ geçinden evet.
Yaya geçidinden geçmemiz gerekiyor dedi. Normalde ceza yazarlarmış.
Ceza abi.
Şey gibi oldu, şu videoda var ya, diyor ki plaka mı var şeyin?
Aynen öyle bir şey var abi.
<laughs> Onun gibi oldu.
Esprisi var yani.
Evet.
Yani yüz dolar bozdurmaya çıktık da kuyumcular çarşısı mı oluyor burası?
Evet, Kuyumcular Çarşısı.
Kuyumcular çarşısındayız. Bir tane kuyumcuya girdik. yüz dolar bozdurmak istediğimi söyledim. Fakat e, biz bozduramayız dedi. Anca ya bankada ya da exchange'de bozdurabilirsin dedi. E, kesinlikle e, bozdurmuyorlar ya. Kurala, bilmiyorum, kurala uyuyorlar. Böyle bir kural mı var hani?
Böyle bir kural değil de abi yani herkesin kendince yaptığı işi var. Onun işi odur mesela.
Evet.
Para bozuyor.
Ha.
Dövizcilik yapıyor. Bunun işi kuyumculuktur mesela.
Ha.
Sadece altınla uğraşıyor. Kızılla yani.
Altın ve gümüş sattı, satıyor. Onun dışında şey yapmıyor, bulaşmıyor.
Yani öyle. Evet evet. Öbür türlü çevrilmiyor.
Anladım.
Çünkü sahte dolarlar getiren yani oluyor, şimdi kötülemek gibi olmasa ama bunu yapan gerçekten turistler var.
Evet.
Şahit olmuş adamlar. Bunun için de kendilerince böyle bir kural getirmişler. Bu kurala da devam etmeye çalışıyorlar.
O yüzden dedi bana banka dışında ve exchange dışında bozduramazsın diye.
Evet. Burayı ilk defa. Ben biliyorum.
Şöyle ekmek arası Berlin dönere geldik burada. Baran'da sevdiğim bir yan var. Hani kahvaltı yapmayan bir insan. Ben de kahvaltı yapmayan bir insanım. Direkt böyle yemek yemeye geldik. Şöyle ayran dönerle beraber altı elli manat, yani yüz otuz liraya geliyor.
Hepsi restoran böyle bunlar biliyor. Ufak ufak böyle geçici bir aylık, iki aylık böyle millet geliyor takılıyor. Buralar kapatılıyor güzel güzel. Aslında biraz da çekilmez bir yer çünkü çok kalabalık oluyor. Her yerden herkes geliyor buraya.
Şimdi ne caddesi olarak geçiyor dedim burası?
Bu Targovi. Bu yani Bakü'nün kalbi diyebiliriz.
Hmm.
Şu taraflar sahil tarafına gidiliyor böyle.
Herkes buraya geliyor akın akın.
Evet yani turistik yer olarak bilinen merkezi yer aslında burası.
Benim arkadaşlar dikkatimi çeken şeyleri anlatacağım sizlere. Yani buraya kadar geldim, caddeleri, yolları falan çok temiz. Hani yerde öyle çöp falan görmedim, hatta ufak şeyler de bile görmedim. Sokakları ve caddeleri çok temiz Baran.
Doğrudur abi, temiz yani özen gösteriyorlar bu konuda. Katı kuralları var yani Azerbaycan'ın.
Nasıl kurallar?
Dikkat ediliyor yani abi, memleketlerini seviyorlar, ülkelerini böyle güzel göstermeye çalışıyorlar.
Hmm.
Özellikle turist bölgelerinde böyle çok önem gösteriyorlar. Gelen misafirler için olsun, turistler için olsun. Yani özen gösteriliyor.
Sigara izmariti dahi yerde görmedim ben.
Yok yani bunu Şöyle bir şey var, hatta bu kural yeni geldi yaklaşık iki ay önce. Hani kesinlikle yerlere falan izmarit ve sigara atılmaması için bir ceza sistemi getirdiler. Yani üç yüz manata kadar bir ceza ki buranın asgari ücreti bile beş yüz manat.
Oo.
Tabii canım. Yani o kadar önem gösteriyorlar diye.
üç yüz manat cezası mı var?
Tabii tabii üç yüz manat cezası var.
Yani çöp dahi değil mi?
Çöp de dahil genelde sigara izmaritleri günümüzde çok kullanılan bir şey olduğu için olması gereken de o aslında.
Aslında olması gereken de bu.
İnsanlar daha çok dikkat ediyor.
Yani yoksa her yer çöp götürürdü.
Tabii tabii. Burası Hard Rock. Formula bir şeyleri burada oluyor. Hemen şuranın arkasında.
Formula bir.
Tabii tabii.
Aa.
Böyle yapılıyor burada.
Buranın arkasında mı?
Evet, bu yollar kapatılıyordu genelde. Bu yollardan işte Akşehir'e doğru Formula bir şeyleri yapıyor. Etkinlikleri geliyordu mesela.
Geliyor mu mesela? Bu aylarda var mı bugünlerde?
Yok, daha normalde mesela iki üç senede bir yapılan bir şey. Yanlış bilmiyorum.
Gidiyor musun sen?
Ben yok, gitmek nasip olmadı ama arkadaşlarım falan çok gitti.
Gidenler var.
Tabii tabii. Mesela şu sağ tarafta gördüğün yer eskiden Hard Rock'tı. Hard Rock çok meşhur bir yer biliyorsun. Dünyada da çok meşhur. Mesela eskiden Formula bir şeyleri yapıldığında mesela pilotlara hep buraya eğlenmeye gelirlerdi aslında. Bir nebze gece kulübü gibi bir şey yani.
Hmm. Al.
Evet, kamera gitti bu arada. Benim.
<laughs> Gitmedi. O kendi kendine kapanıyor.
Öyle abi, ama şu an mağazaya çevirmişler.
Evet.
Biraz bence kötü olmuş olabilir.
Eskiden daha iyiydi.
Evet, mesela burası abi şu gördüğün sokak. Sahille hemen karşı zaten deniz bulvarı.
<coughs>
Buralar hep kafeler meydanı.
Şu an denize denize aa, yakın.
Evet, denize yakın şu an sahil tarafına. Şuralar hep kafeler sokağı falan oluyor. Buradaki işte Starbucks'tır, Gloria Jeans falandır. Millet buraya gelir.
Aslında mağaza boş, bozmuş dediğin gibi burayı.
Mağaza çok bozmuş mesela.
Hani kafe olsa neyse, değil mi?
Buranın bir yani bir kafe tarzı gider zaten, genellikle hep kafe ve restoranlar olduğu için oraya o gitmemiş yani, olmamış.
Evet.
Şey soracağım sana Baran. Dilenciye denk gelmedim.
Yani burada bizim Türkiye'deki gibi o dilenciler yok abi burada. Daha doğrusu izin verilmiyor çok. Ama var yani, her ülkede olduğu gibi burada da var yani, garibanlar var.
Çok görmedim hani şey görmedim yani böyle kenarlarda veya dolaşanı görmedim.
Evet. Daha çok abi böyle şehrin merkezinden daha uzak yerlerde.
Evet, evet.
Gece konularda mesela çok denk gelebilirsin aslında. Bakü'de bir şey var yani.
Ha, sahile geldik, çocuklar satranç oynuyor burada. Merhaba.
Bacım, evet tamamen gel. Atını böyle, atını götür. Hadi
Dağıttı her yeri.
atını götür.
Peki burada okey var mı yüz bir falan kahveler?
Var abi öyle böyle. Burada da yok abi yüz bir. Onlarda okey diye bir şey var ama oyunları tamamıyla bizimkilerle alakası olmayan oyunlar.
Okey var ama farklı, çok farklı.
Okey var ama farklı oynanıyor. Mesela bunlar okey üç kişilik de oynayabiliyor, iki kişilik de oynayabiliyor. Değişiyor yani bu.
Evet.
Şöyle deniz bulvarı abi. Şu karşıdaki gördüğün kule mesela Telle Kule olarak geçiyor orası abi.
üç.
Şuradan, hayır o Alev Kulesi.
üç tane mi dört mü?
Üç tane abi. Onlar evet evet. Yanında bir tane kule var bak.
Ee, yukarıda şey.
Evet, yukarı doğru çıkıyor. Orası bir restoran aslında. Telle Kule restoran abi.
Restoran mı?
Mesela bütün Bakü böyle.
Şey değil mi? Baz istasyonu değil mi o?
Hayır hayır. Telle Kule o restoran abi, çok özel bir yer.
Bakar mısın şu kuleye? Restoranmış orası ya. Çok lüks bir yer. Şu ortada mı yemek yiyorlar?
Tabii.
Şöyle şey olan.
Açık, her tarafından camlar yapılmış açık bir şekilde.
Hmm.
Oradan Bakü'yü izleyebiliyoruz.
Aşağı falan görüyorsun.
Evet evet. Seni orada misafir edeceğiz abi.
<laughs> Burası Bakü'nün yani küçük normal bir A V M'siymiş. Deniz Mal diye geçiyor. Deniz A V M. Ama uzaktan çok muhteşem görünüyordu. Yakından daha da muhteşemmiş. Yüzüğe benzetmişler A V M'yi. Şu an tadilatta mı burası?
Yeni olmasına rağmen tadilatta.
Böyle.
Hmm.
Ne zaman yapıldı burası?
Abi burası bir bayağı yapıldı da bayağı uzun sürdü bunun yapılışı çünkü mimarisi.
Yakın tarihte mi yapıldı o zaman bu?
Ama yani şeye girmesi, insanlar için açılması, faaliyete girmesi yaklaşık herhalde bir beş altı sene mi oldu, üç sene mi oldu, ne öyle bir civardaydı.
Faaliyete girmesi? Ha, bunun yapımı uzun sürer. Devasa bir şey yapmışlar ya.
Uzun sürdü abi çünkü burası da öyle e, Haydar Aliyev merkezi var. Mesela bunlar abi mimari yapısıyla çok meşhur yerlerdir. Çok turistik yerlerdir.
Evet.
Mimarisi buranın çok önemli oluyor. Çok önemli.
Devasa yapıyorlar değil mi?
Devasa yapılar. Çok mükemmel yapılar böyle.
İnsanı mest ediyor ya.
Tabii tabii.
İnşaat bölümü okuyorsun ya. Ya o zaman buradaki inşaatlar uzun sürmüyor mu?
Ya standart diyelim abi, yani önem gösteriliyor.
Hızlı mı gidiyor? Nasıl gidiyor? Hmm.
Bu tür yerler genelde önem gösterilerek yapıldığı için bazen çabuk da oluyor, bazen geç oluyor.
Evet.
Daha iyi yapılabilmesi de için yani bu değişiyor.
Martılar. Diğer tarafta yoktu martılar. Hep bu taraflarda. Tabii bu taraflarda insanlar yemek yiyor, simit alıyor yiyor. Hazır yemekler yiyor, hamburger falan yedikleri için bu kenar bu yerlerde, banklarda oturuyor, yemek yiyorlar. Martılar da faydalanıyor işte patateslerden, simitlerden vesaire. Bina yapılarını yani Dubai'ye hiç gitmedim ama oraya benzetiyorum.
Benzer tarafları var.
Evet.
Mesela şu bölgede yeni bir A V M açıldı. Şu Akşehir bölgesi oluyor abi. Şu hemen arka tarafları.
Şu binaların arka tarafında.
Evet evet. Orası da zaten böyle sahil boyu tam oraya kadar da yürüme şeyi var yani. Ondan sonrası bir A V M daha var. Hatta o da yeni açıldı. Çok daha iyi bir yer diyebilirim.
A V M çok o zaman burada.
Çok çok. Bayrak Meydanı.
Hava kapalı olmasına rağmen güzel. Bayrak Meydanı. Ha, uzaktan da çok yani büyük gözüküyor.
Evet, Bayrak Meydanı. Evet, bir de orada mesela geçen sene değil de ondan önceki sene Teknofest yapıldı mesela burada.
Alta.
Evet evet. Şu taraflar Bayrak Meydanı.
Oraya kadar gidiliyor mu peki?
Tabii tabii oradan da böyle gidiyor. Oradan da yine böyle sahil boyu yürüyorsun.
Bayrak altında insanlar oluyor mu?
Tabii tabii Bayrak Meydanı zaten geniş bir meydan abi, böyle bizim şeyler gibi konser yerleri oluyor ya böyle.
Aa. Hmm. Şu anda hava kapalı ya. Dediğim gibi şey değil yani böyle e, soğuk bir hava yok. Sadece hava kapalı. Aman aman soğuk değil ya. Denizde durgun. Hep böyle durgun mu?
Genelde böyle. Burası durgun da abi. Buranın e, yazlık şeyleri var. Mesela bizim Alaçatı'mız gibi Merdekan, bazı yerler var böyle güzel. Onlar da turistik bölgeler. Mesela oradaki denizin dalgalanması falan hatta ürkütücü bir şeyi var yani.
Ama güzel bir manzara var ya şu anda burada.
Manzarası huzur veriyor.
Yansıma var ya, çok şey katmış.
Evet evet. Sessizlik de var ama bugün özel bir sessizlik de var.
Evet. Evet.
Şehirde böyle bir şey var yani, sakinlik var.
Herkes böyle sessiz sakin takılıyor baksana. Martılar bile sessiz. Çok ses çıkarmıyorlar <laughs> martılar.
Yağmur yavaştan yağmaya başladı. Sizlere şu binayı göstereceğim. Halı gibi yapmışlar. Halıya benzetmişler binayı. Hatta desenler falan da var. Selamünaleyküm, merhaba. Bu ne binası oluyor? Biliyor musunuz?
Bu xalça binası. Xalça, xalça. Köhnə xalça var orada açılıb.
Ne oluyor ben anlamıyorum.
Halı binası.
Aa, halı, halının binası.
Bəli, bəli, xalça muzey.
Müze mi yani? Halı sergileniyor.
Bəli, bəli. Bəli.
Şeyden belli oluyor, şekilden. Çok teşekkür ederim.
Bəli, bəli.
Eyvallah.
Sağ olun.
Sağ ol, çok sağ ol. Eyvallah. Sağ ol.
Mama bu
Ya bildiğiniz işte halı. Halı sergileniyormuş. Zaten şeklinden anlama, e, anlamam gerekiyordu ya önceden. Halı müzesi. Şu anda Elimler'deyiz değil mi?
Evet abi.
Burası Türk mahallesi mi oluyor?
Türk Mahallesi aşağıda, Kubinka.
Kubik oluyor.
Evet, orada Türk Lisesi olan onlar.
Ha. En, en büyük mahalle.
Evet, mahalle.
Evet.
Evet. Burası yani Bakü'nün üç tane, dört tane elit mahallesinden bir tanesi.
Vallahi tıraş oldum ya. Nasıl oldu arkadaşlar? Eline koluna sağlık.
Abi Allah razı olsun.
Vallahi çok memnun oldum senin yanına geldiğim için.
Teşekkür ederim. Sağ ol abim benim.
İyi ki Baran beni buraya getirdi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bir berbere gittik. Orada tıraş olmadım ama buraya geldik en sonunda. İyi ki geldim buraya.
Eyvallah kardeşim.
Seni tanımak güzeldi.
Var ol kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun baba.
Eline koluna sağlık.
Allah seni var etsin.
Eyvallah. Gidelim mi?
Nasıl abi, beğendin mi hizmetleri?
Vallahi çok güzel oldu. Rahatladım.
Kardeşim benim.
Tıraştan daha çok böyle terapi gibi geldi. Adamın sohbeti falan.
Tabii canım. Aynen öyle.
Hoşuma gitti benim yani.
Öğrencilerin burası durağı yani abi. Türk öğrencilerin durağı.
Vallahi. Burası ne tam olarak ya, e, ne olarak geçiyor? Karizma değil mi?
Evet.
Karizma olarak geçiyor.
Evet. Elimlerde karizma dediğin zaman bizim burasıdır yani.
Evet.
İşte.
Zaten köşede belli ya.
Aynen öyle.
Belli oluyor. Eyvallah. Eline
İlimler
Sağ ol baba.
koluna sağlık.
Akademiyası.
Sağ ol baba.
Reis geliş.
<laughs> Videoya veda ediyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Allah'a emanet.
Hoşçakalın.
Sağ ol kardeşim.